Yeryüzü coğrafyasında önemli, özel ve kadim şehirler vardır. Bu şehirler binlerce yıllık kültürel birikimiyle geçmişten günümüze bir ırmak gibi akarlar. Bu şehirler doğuda Mekke, Medine, Kudüs, İskenderiye ve Urfa, batıdaysa Atina ve Roma'dır. Bu şehirler içinde Şanlıurfa, doğuyu batıya bağlayan ticari ve askeri yolların kesiştiği, kültür ve inançların toplandığı bir havzadır. Urfa, ırmak gibi akarken tarihi birçok krallık ve beyliğe ev sahipliği yapmış, su ve toprağından uygarlıklar yaratmıştır. Balıklı Göl kazılarında ortaya çıkan Balıklı Göl heykeliyle arkeoloji tarihinde önemli bir yeri olan Göbekli Tepe, bir yönüyle dünyanın ilk mabedi, diğer yönüyle Urfa'nın dinler ve inançlar diyarı olmasının sembolleridir. Geçmişi günümüzden 11.500 yıl öncesine dayanan Urfa, dünyanın en eski yerleşim yerlerinden biridir. Dünyanın en eski tapınaklarını bağrında saklayan müze şehirdir. Şanlıurfa merkezdeki Halilürrahman Gölü'nün yanı başında gecekondular altında kalan Edessa kenti, arkeolojik araştırmaları beklemektedir. Edessa kentinin tamamında erken Roma dönemine ait mağara mezarlar, bu mağaralarda kayaya oyulmuş Süryanice ve Grekçe yazılar, rölyef ve mozaikler bulunmaktadır.
Şanlıurfa il genelinde bir müzeye sığmayacak kadar keşfedilmeyi bekleyen birçok mozaik vardır. Bu antik kent sınırları içerisindeki Halepli Bahçe'de 2007 yılında yapılan kazılarda savaşçı Amazon kraliçelerinin mozaiğe resmedilmiş dünyadaki ilk örneklerine rastlanılmıştır. Fırat'ın renkli taşlardan yapılan Edessa mozaiklerinin en önemli özelliği 3 milimetre kare ebadında taşlardan oluşmasıdır. Bu yüzdendir ki Şanlıurfa, mozaikler şehri olarak tanımlanabilir. Anlatılanlara göre şehirler kurulurken kutsal mekanlar merkez alınırmış. Şehir böylece bir kutsalın çevresinde doğup büyürmüş. Urfa, kalenin hemen altında bulunan ve İbrahim söylencesiyle özdeşleşen mağara ve su kutsalı etrafında şekillenmiştir. Damlacık Dağı'nın altında bulunan kutsal su ve mağara merkeze alınarak bir ehram gibi yayılan şehir, Hz. İbrahim'le adeta özdeşleşmiştir. Efsaneye göre Urfa Kralı Nemrut bir rüya görür. Rüyasını yorumlayan müneccimler, yıl içinde doğacak bir erkek çocuğunun iktidarını elinden alacağını söyler. Bunun üzerine Nemrut, o yıl doğan erkek çocuklarının öldürülmesini emreder. Hz. İbrahim'in annesi, İbrahim peygambere hamile kalınca onu gizler ve gelip bu mağara içinde doğurur. Mucizevi olarak mağaraya gelen bir ceylan onu emzirir. Urfa kutsal sular kültüdür. Şehrin çevresi kutsal sularla çevrilidir. Anzılha ve Balıklı Göl başta olmak üzere Musa Kuyusu, Eyüp Kuyusu, Yakup Kuyusu, Ulu Cami Kuyusu ve Fırat Nehri gibi kutsal ve şifalı sularla çevrelenen Urfa'nın İsa'nın yüzünü sürdüğü mendil ve Kral Abgar'a yazdığı mektup efsanesiyle Kudüs gibi kutsandığını görürüz. Hristiyanlar açısından Urfa, İsa'nın kutsadığı bir şehirdir. Halen üç dinin peygamberlerinin efsaneleriyle iç içe yaşayan Urfa, İbrahim peygamberin cömertliği, Yakup ve Musa peygamberin aşkını, İsa peygamberin kutsal mesajını yüzyıllar ötesinden günümüze taşıyan hoşgörü şehirdir.
Efsaneye göre Hz. İbrahim büyüdüğünde ilahlık iddiasında bulunan Nemrut'un ilahlığını kabul etmez ve ona karşı tek tanrı inancını yayar. Bunun üzerine Nemrut, Hz. İbrahim'i cezalandırmak için aylarca topladığı odunlardan büyük bir ateş yakar. İbrahim peygamberi kalenin bulunduğu yere kurulan mancınıklardan ateşe atar. Ama ateş İbrahim'e karşı sakin ve selamet ol buyruğunca onu yakmaz. Ateş su, odunlar balık olur. O günden bugüne Balıklı Göl'ün kutsal olduğuna inanılır. Bu gölün hemen yanındaki gölse Anzılha adıyla anılır. Rivayete göre İbrahim Peygamber'e iman eden Nemrut'un kızı İbrahim Peygamber'in ateşe atılmasını görünce dayanamaz ve kendini de ateşe atar. Düştüğü yerde küçük bir göl oluşur ve bu göle Züleyha'nın gözyaşları anlamına gelen Anzılha adı verilir.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti. Bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır. Allah'tan bulasın.
Kalesi olan şehirler önemli şehirlerdir. Urfa gibi hendeği, burçlarıyla ayakta olan ikinci bir şehir yoktur. Urfa, kalesi ve hendeğiyle önemli ve özel bir şehirdir. Şehrin güneybatı kesiminde hakim bir tepeye kurulan kalenin hangi tarihte yapıldığı bilinmemektedir. Çevresi hendeklerle çevrili olan kale, heybetli çift sütunuyla şehrin sembolü durumundadır. Üzerinde yazılan Süryanice kitabeye göre, Eftuha adında bir komutan tarafından Kraliçe Şalmet anısına yapıldığı yazılmaktadır. Halk arasındaki bir inanışa göre Nemrut, İbrahim peygamberi buradan ateşe atmıştır. Urfa 7. yüzyıldan itibaren Müslümanların egemenliğine girmiş, o günden bugüne cami ve minarelerle süslenen şehir, mimari özelliğiyle Urfa'da hüküm sürmüş tüm Türk İslam devlet ve beyliklerinin mührünü taşımaktadır. Taş işçiliğinin dini ritüellerle birleştiği camiler, şehrin mistik yönünü yansıtan en önemli yapılardır. Suyun, güvercinlerin sabah makamında ezan seslerinin yankılandığı camiler, içlerinde barındırdıkları ruhla mistik ve otantik bir Urfa resmi zihinlere kazımaktadır.
Eski Urfa civarında bir bütün olarak karşımıza çıkan çarşı ve hanlarda yüzyılların biriktirerek getirdiği çoğulculuğu görmek mümkündür. Bu çarşı ve hanlar sizi mistik ve otantik bir yolculuğa çıkarır. Surlar içinde 2000 yıl boyunca küçük dünyasında yaşayan esnafın ahilik geleneğini sürdürerek dua ve aminlerle açtığı dükkanlar, Osmanlı mimarisinin inceliklerini yansıtan çarşı ve pazarlar, mistisizmin yaşadığı en canlı yerlerdir. Bu yönüyle Urfa, gelenek ve modernizmi bir arada tutan tek şehirdir. Henüz sınırların olmadığı ve Urfa'nın Halep'e bağlı olduğu dönemlerde, Urfa-Halep arasında ticaret yapan tüccarların toplandığı Gümrük Hanı, Urfa'nın en güzel mimari yapılarından biridir. Şanlıurfa'nın renkliliğinin, çoğulculuğunun, yüzyıllardan gelen birikiminin yansıdığı Gümrük Hanı, şehrin en canlı merkezidir. İçinden akan suyu, avlusunda yüzyılı aşkın çınarı, egzotik görünümüyle görenleri büyüleyen bir dinlenme mekanıdır. Urfa yalnız günümüzde değil, tarih boyunca herkesin ilgisini çekmiş, şöhretli bir şehirdir. Zira Hicaz ve Kenan topraklarından göç eden peygamberler Urfa kavşağında buluşur. Urfa ve Harran'dan hicret eden peygamberler Orta Doğu ve Afrika'ya ulaşır. Büyük komutanların hicret halinde olan peygamberlerin yolu ister istemez Urfa ile kesişir. Urfa, kültür ve inançlar diyarı, peygamberler ve tapınaklar şehridir. İnanışa göre Hazreti Adem hayatının bir evresinde Harran Ovası'nda tarımla uğraşmış, ilk buğdayı burada ekmiştir. Hazreti İbrahim Urfa'da doğmuş, tek tanrı inancını burada yaymış ve ailesiyle birlikte Harran'dan Kenan illerine hicret etmiştir. İbrahim peygamberin oğlu İshak Harran'a gelip evlenmiş, Hazreti Yakup kardeşi İs'in gazabından kaçarak Harran'a gelmiş, kuyu başında gördüğü dayısı kızına aşık olmuş ve buradan evlenmiştir. Oğlu Hazreti Yusuf burada doğmuştur. Hazreti Musa, Mısır'da bir Kıpti'yi öldürüp kaçtığında gelip sığındığı yer Şuayb şehir olmuştur. Burada Hazreti Şuayb'le tanışan Hazreti Musa, yıllarca Tektek dağlarında çobanlık yapar ve Şuayb peygamberin kızı ile evlenir. Daha sonra Şuayb peygamberde bulunan mucizevi asayı alarak tekrar Mısır'a dönmüştür.
Şuayb Antik şehrinde bulunan yeraltı mağarası Hazreti Şuayb makamı diye ziyaret edilmektedir. Eyüp peygamberin hastalandığında çile doldurduğu bu mağara, halk arasında Çile Mağarası olarak bilinmektedir. Mağaranın hemen yanında bulunan şifalı kuyuysa Hazreti Eyüp peygamberin yıkanarak şifa bulduğu kuyudur. Anlatıldığına göre büyük bir zenginliğe ve çok sayıda çocuğa sahip olan Eyüp peygamberin geniş arazileri, sayısız sürüleri varmış. Hazreti Eyüp peygamberi hastalıkla imtihan eden Cenab-ı Allah, onun sabrını bu mağarada ölçmüş, o da bu imtihandan başarıyla çıkmıştır. Hazreti Eyüp şifa bulduktan sonra doğduğu köye gelip yerleşmiş ve burada vefat etmiştir. Rivayete göre Eyüp peygamberi görmek isteyen Elyesa peygamber uzun bir yolculuktan sonra bu köye ulaşır. Elyesa peygamberi izleyen şeytan insan kılığında yoluna çıkar. Elyesa peygamber Eyüp peygamberin yaşadığı yeri sorar. Şeytan yolunun daha çok uzun olduğunu söyler. Oldukça yaşlı olan Elyesa peygamber bunun üzerine üzülür ve ruhunu orada teslim eder. Oysa Eyüp peygambere ulaşmasına çok kısa bir mesafe kalmıştır. Eyüp peygamber ve eşi Rahme anamızın da kabrinin bulunduğu bu köyü her yıl binlerce turist ziyaret etmektedir. Tarih boyunca Fırat'la özdeş olmuş olan bu şehir, Fırat coşkunluğunu, Harran'ın kavrukluğunu yaşamıştır. Yıllarca çöl iklimiyle kavrulan Harran'ı, Fırat'ıyla sulamak, Hz. Adem'in çiftçilik yaptığı bu mümbit topraklardan ürün elde etmek, bütün uygarlıkların amacı olmuş, ancak Cumhuriyet'le birlikte yüzyılların bu fikri hayata geçirilmiş, dünyanın sayılı barajları içinde yer alan Atatürk Barajı'yla Fırat, Harran'a akıtılmıştır. Dağlarla birlikte çağlar aşılmış, Fırat, Atatürk Barajı ile birlikte Türkiye'nin en büyük yapay gölü olmuş, tarımdan enerjiye, enerjiden sanayiye değişim ve dönüşümün sembolü olmuş, Urfa'ya bereket getirmiştir. Geçmişi günümüzden 8000 yıl öncesine giden Harran, şehir merkezine 44 kilometre uzaklıktadır. İslamiyet'in Anadolu'ya ilk giriş kapısı olan Harran, Emevi halifesi II. Mervan döneminde başkent olmuştur. Anadolu'da ilk inşa edilen Harran Ulu Cami, zengin taş süslemeleriyle İslam mimarisinin ilk örnekleri arasında yer almaktadır.
İslam öncesi ve sonrasında Tarihi Harran Üniversitesi ile dünyanın sayılı kültür merkezlerinden biri olan Harran, Moğol istilasıyla harabeye dönmüştür. Büyük hadisçilerin ve ilim adamlarının yetiştiği Harran Üniversitesi'nde ilk akla gelen isimler arasında Sabit bin Kura, Cabir bin Hayyan, İbn Teymiye ve Kindi gibi alimler yer almaktadır. Harran'ın sembolü olan kümbet evler, gerek külah şeklindeki biçimi, gerekse modern zamanlarda barınak olarak kullanılması büyük bir ilgi çekmektedir. Bölgenin iklimine uygun olarak inşa edilen bu evlerin dünyada benzeri bulunmamaktadır.
Baykuşlar ötüyor.
Harran civarında bulunan Bazda mağaraları, Hanel Barur Kervansarayı, Çimdin Kale gibi tarihi yapılar Tektek Dağları'nın eteklerinde yer almaktadır. Harran'a 45 kilometre uzaklıkta olan Antik Şuayb şehri, ayakta kalan birkaç yapı haricinde tamamen harabe durumdadır. Şuayb şehrinden sonra kuzeye doğru 16 kilometre uzaklıkta bulunan Soğmatarsa, asıl ününü tarihteki Sin Tapınağı'ndan almaktadır. Asur ve Babillerin paganizm diye adlandırılan çok tanrılı dinlerinin merkezi Soğmatar'da ay, güneş ve yıldızlar kutsal sayılmış ve tanrıların efendisinin merkezi kabul edilmiştir. Kara Ali kaplıcasının 49-55 derece su sıcaklığıyla sinir sistemi, eklem, cilt, dolaşım ve romatizmal hastalıkların tedavisine iyi geldiği tespit edilmiştir. Otel, hamam ve apart oteliyle yılın her döneminde hizmet sunmaktadır. Halk arasında Nemrud'un tahtı olarak bilinen Deir Yakup Manastırı, Kral Manu'nun aile fertleri için inşa ettiği anıt mezardır. Daha sonra Hristiyanlık döneminde manastır olarak kullanılan bu mekan, adını Urfa Okulu hocalarından aziz ve şair olan Suruçlu Yakup'tan almıştır. Beyaz Urfa taşından yapılan bu evlerin dış cephesi oldukça sade, iç mekanları oldukça süslüdür.
Şehrin iklimi gözetilerek yapılan bu evlerde erkek misafirlerin ağırlandığı yer selamlık, kadın misafirlerin ve ev halkının yaşadığı yere ise haremlik denir. Geleneksel Türk mimari özelliğini yansıtan Urfa evleri, çardak, eyvan, hayat, develik, karlık, kuş takaları gibi bölümlerden oluşur ve her evde mutlaka bir kuyu bulunur. Doğayla iç içe olan Urfa evlerinde yaz geceleri damda yıldızları seyrederek yatılır. Kış geceleri ise kışlık odalarda yaşanılır. Şanlıurfa sosyal yaşantısı ve kültüründe önemli bir yeri olan sıra geceleri, aynı zamanda Urfa müziğinin en güzel şekilde icra edildiği yerlerdir. Urfa sıra geceleri bir yönüyle dayanışma ve kaynaşmanın, geçmiş kültürel zenginliğin nesilden nesile taşındığı bir mekan, diğer yönüyle de Urfa müzisyenlerinin yetiştiği halk konservatuarıdır.
Aney, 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 Mevlam kerimdir oy.
Urfalılar asırlardan bu yana zengin mutfağı, güzel yemekleriyle damak zevkinin en güzel örneklerini sunmuşlardır. Çiğ köfte, lahmacun, kebap, boranı, kaburga, su kabağı yemeği yanında acı isotuyla tatlı çeşitlerinin zenginliği dengelenmiş, misafirperverliği, cömertliğiyle Halil İbrahim sofrası açmış bir şehirdir. Yaygın bir görüşle Urfalı'ya iki şeyi çok zor beğendirirsiniz. Biri yemek, diğeri de müziktir. Şanlıurfa, dini, kültürel, sosyal olarak o denli zenginlik barındırır ki, hangisini öne çıkarsanız diğeri eksik kalır. Bu anlamda Urfa, alnı akıtmalı soylu Arap atları, ismini bir ilçeye vermiş olan ceylanları, evlerde insanlarla barışık yaşayan güvercinleri, Ve dünyada yalnız Fırat kenarında konaklayan Birecik ilçesiyle özdeş olan kelaynaklarıyla doğa ve hayvanların buluştuğu bir mekandır. Coğrafya insan ilişkisine en güzel örnek olan Urfa, konuşmasından davranışına, renginden giyimine, kültüründen folkloruna kadar hep bu topraklardan ilhamını almıştır. Özellikle kırsalında toprak rengiyle insan rengi, doğanın rengiyle giysilerin rengi o denli birbirine benzer ki, birbirinden ayırmakta güçlük çekersiniz. Karakoyun Deresi, tarihteki adıyla Daysan Nehri, Bizans İmparatoru Justinian döneminde yapılmıştır. 1950'lere kadar mesire yeri olarak da kullanılan derenin üzerinde Karakoyunlu hükümdarının kızı Sakine Hanım tarafından Hızmalı Köprü yapılmıştır. Dere üzerinde Justinian Su Kemeri, Millet Köprüsü, Hacı Kamil Köprüsü ve Beykapısı Köprüsü yer almaktadır. Urfa'da her mekan bir anıttır. Ama bazı anıtlar vardır ki içinde destanlar saklarlar. Mustafa Kemal Yol Gösteren Çeşmesi henüz Cumhuriyet'in kurulmadığı yıllarda Anadolu'da Mustafa Kemal'in Çanakkale'de gösterdiği başarıya istinaden ve Harbi Umumi anıtıysa Birinci Dünya Savaşı şehitleri adına yapılmıştır. Urfa'daki her iki anıt da işte böylesi destansı bir mücadeleden doğmuştur. 11 Nisan 1920'de Şanlıurfalılar tarihe not düşmüştür. Urfa'nın kurtuluşu milli mücadelemize ilham kaynağı olmuş, milli birlik ve beraberliğin, vatan ve istiklal için yapılan her türlü fedakarlığın sembolü olmuş ve Cumhuriyet tarihine kendi kendini kurtaran şehir olarak geçmiştir. Bu şanlı direnişinden dolayı 1984 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce Şanlı unvanı verilmiştir. Bir şehrin iklimiyle sokağı, sokağı ile evi, eviyle sosyal yaşamı ancak Urfa gibi kadim bir şehirde aynı havayı terennüm eder. Ancak aynı türküyü söyleyebilir. Urfa sokakları, çöl iklimi, sıcaklık ve eski dönemlerin taşıma vasıtalarıyla mahremiyet gözetilerek tasarlanmış, İslami şehircilik anlayışının ortaya koyduğu bir mimaridir.
Bir kutsal etrafında hilal gibi yayılan şehri anlamak için ancak onun beslendiği medeniyetin kodlarını bilmek gerekir. Bu yüzden Urfa, göreni büyüleyen özelliğine rağmen ruhunu kolay kolay ele vermeyen gizemli ve egzotik bir şehirdir. Ceddül Enbiya İbrahim Peygamber'in dostluk, samimiyet ve cömertliğiyle herkesi kucaklayan havra, kilise, cami ve tekkeyi bir arada yaşatarak günümüz insanına mesaj veren, yüzyılların birikimini taşında, toprağında, suyunda ve sosyal yaşamında fazlasıyla gösteren Urfa, geçmiş medeniyetlerin ruh bulduğu istisna bir şehirdir. Yolunuz mutlaka kültür ve inançlar diyarı bu şehre düşmelidir.